İyi akşamlar. Ekotürk'tesiniz. Ana Haber başlıyor. Evet, haftanın son gününü gayrimenkul piyasasına ayırdık. Ana Haber'de gayrimenkul piyasası ile ilgili konuklarımız olacak. Birinci bölümde Hasan Can geliyor. RE/MAX Yeditepe'nin aynı zamanda kurucusu ve gayrimenkul danışmanı ve büyük cirolar yapan, Türkiye'nin en fazla ciro yapan gayrimenkul şirketlerinden birinin kurucusuyla konuşacağız. Türk gayrimenkul piyasasını çok iyi tanıyan ve bu piyasada neler olup bittiğini anlayabileceğimiz bazı ipuçları verebilecek bir kişiden bahsediyoruz. Evet, bugünü emlak ve gayrimenkul piyasasına ayırdık. Çünkü emlak ve gayrimenkul piyasasında küçük çaplı bir hareketlilik var. Yani yavaş yavaş artık konut ve gayrimenkul almanın zamanı geliyor gibi gözüküyor. Eğer yılbaşından sonraya bırakırsak muhtemelen faizler bir miktar daha aşağı doğru geldiği takdirde bu fiyatlar yukarı doğru gitmek durumunda. Yani şu anda momentum tam Türkiye'de konut almanın zamanı diye söylüyor elbette. Kiralama konusuna girmiyorum çünkü orada farklı bir dinamik var. Belki o farklı dinamiği de konuşabilecek durumdayız. Bugün stüdyomuzda Türkiye'de belki de uzun yıllar bu işe emek vermiş ve ciro rekorları kırmış, pek çok alımın sahibi ve prestijli konutların alım satımında görev almış olan bir emlak gayrimenkul danışmanı var. Hasan Can bizimle birlikte. RE/MAX 7TEPE kurucusu Hasan Can'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk, sağ olun Ali Bey.
Ne var ne yok, iyi misiniz? Her şey yolunda.
Vallahi gayet iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Evet, tamam.
Sağ olun davet ettiğiniz için.
Heyecanınız yok şu anda, anlıyorum. Biraz önce böyle yutkunuyordunuz ama şimdi geçtiğini görüyorum.
Yok, gayet iyiyim.
Şimdi kitabınızı konuşacağız. Bu tabii bunun üzerine konuşacağız ama önce biraz bize kendinizden bahsetmenizi rica ediyorum. Kimdir Hasan Can, bir gayrimenkul uzmanı olarak?
Hasan Can 1971 yılında Erzurum'da doğdu. Karadeniz Teknik Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Mezun olduktan sonra bir 7 yıl boyunca Türkiye'deki çok büyük bir maden şirketinde jeoloji mühendisi olarak görev aldım. Sonra hayatımın tabii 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 <laughs> tabii tabii yani madenin tozunu yutmuş bir insanım.
Yani baret maret giydiniz değil mi? İndiniz yani. Madene inmiş bir adamsınız, evet. Peki.
Sonra hayatımın aşkı dediğim gayrimenkul sektörüyle tanıştım tesadüfen.
Nasıl oldu? Yani mesela gayrimenkul sektörünün hani bu işi yapayım diye mi girdiniz? Hayır, burada başka bir şey var dedi.
Başka bir hikaye var. Evet, yani bir arkadaşımın vasıtasıyla Türkiye'ye ilk defa kurumsal bir gayrimenkul firması girmişti. RE/MAX 1997 yılında. Ben birazcık böyle araştırmayı çok seven birisi olduğum için o dönemde Amerika'da ve Kanada'da mesleğin gerçekten çok itibarlı bir meslek olduğunu keşfedince benim de böyle toprağa ilgim hem madencilikten devam ettiği için İstanbul'da mühendislik kariyerimi bırakıp gayrimenkul işi yapmak için İstanbul'a geldim. Daha önce İstanbul'u çok böyle bilen, çok sık gidip gelen birisi değildim. Beni RE/MAX'le tanışmamı sağladı o arkadaşım. Sonrasında da İstanbul'un Beykoz bölgesinde Acarkent ve Beykoz konaklarına hizmet veren bir ofis seçtim. Oranın franchise haklarını satın aldım. 25 senedir de orada aynı ofiste müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet, Türkiye'nin en prestijli konutlarının bulunduğu bölgedesin. Şimdi sizi buraya davet etmemizin temel sebeplerinden bir tanesi bu kitap.
Evet.
Ben kitabınızı okudum. Çok iyi yazılmış bir kitap.
Teşekkür ederim.
Devamının da gelmesini isterim şahsen. Çünkü sektör profesyonellerinin deneyimlerini insanlarla, sıradan insanlarla paylaşması halinde onlara ipuçları verebilir diye düşünüyorum. Kitapta böyle birkaç anekdot var. Bu anekdotları böyle sıradan birkaçından başlayarak nedir? Mesela bir gayrimenkul sektöründe bir insanın zengin olabilmesi, çok para kazanabilmesi mümkün müdür? Başka bir sektöre yaptığı yatırıma göre gayrimenkule yaptığı yatırımların avantajları ile ilgili bazı hususlardan bahsediyorsunuz. Neler söyleyebilirsiniz?
Ya şöyle bahsedeyim şimdi Ali Beyciğim, biz 25 senedir aynı bölgede müşterilerimize hizmet veriyoruz. Gayrimenkul çok geniş bir sektör. Yani içerisinde alt branşları olan bir birim. Yani sadece gayrimenkulün konut tarafını düşünmeyin. İşte ticari gayrimenkul tarafının açılımı çok geniş. İşte bunun içerisinde endüstriyel ürünler var, lojistik depolar var, ofis binaları var, otel, AVM, okul vesaire. Bir de tarla ve arsa tarafı var. Bizi en çok heyecanlandıran taraflarından bir tanesi tarla ve arsa oldu. Biz yıllar içerisinde Acarkent ve Beykoz konaklarında yaklaşık 1200 ailenin ev sahibi olmasına aracılık ettik.
Evet.
Sonrasında da yatırım danışmanlığına evrildik. Ve yaklaşık 15 yıl önce de biz tarla ve arsanın Artık bir yatırım enstrümanı olduğu gerçeğiyle yüzleşince biz merceğimizi hep böyle Türkiye'de gelişecek, ondan sonra fiyatların artacağını düşündüğümüz, devletin yatırım yaptığı yerlerde bir takım avantajların ortaya çıkacağını tespit ettikten sonra da tarla bazında taşınmazları işte belli projeleri takip ederekten müşterilerimizle kavuşturmaya çaba gösterdik. Ya bununla ilgili birkaç tane örnek anlatabilirim size.
Evet. Yayından önce bir kahve içtik ve orada çok güzel 4 tane örnek anlattınız.
Evet.
15 dakika vaktimiz var. Bu 15 dakika içinde bu 4 örneği böyle tak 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 yan yana koyup anlatabilirseniz.
Tamam, şöyle, şimdi ilk önce tabii kendi başınıza gelen şey çok önemli bir dersler çıkardığı için benim şimdi 20 yaşında bir kızım var, ellerinizden öper. 2004 yılında doğduğu zaman bir karar almıştım kızım için. Dedim ki kızım üniversite, yani 18 yaşına girene kadar kendisine bir toprak yatırımı yapacağım.
Evet.
O zaman da söylenen bir proje vardı. Kuzey Marmara Otobanı yapılacak ve Kocaeli'nin Sevindikli ilçesinden de bir çıkışı olacak diye bir söylem var.
Evet. Evet. Bu kadar, bu kadar tüyo var.
Evet, bu kadarcık bir tüyo var. Ben o dönemde Acarkent'te çok ünlü bir futbolcuya bir kiralama yapmıştım. Ondan aldığım 14 bin dolarlık bir hizmet bedelini götürüp Kocaeli Sevindikli köyünde bir tarlaya yatırım yaptım. Evet. Toplam ödediğim para 14 bin dolar.
14 bin dolar peki.
Aynı dönemde de yine Türkiye'de bireysel emeklilik çıkmıştı hatırlarsanız.
Evet.
Çok popülerdi o dönemlerde. Aynı dönemde de ben yaklaşık işte 600 dolar karşılığı kızıma aylık bir bireysel emeklilik yaptırdım.
Bireysel emeklilik yaptınız. Peki.
Sonra kendi kendime verdiğim sözü tuttum. 18 yıl boyunca bu arsanın ne ettiğiyle ilgili bir araştırma yapmadım. Bireysel emeklilikte de biriken paraya bakmadım. Kızım 18 yaşına girdikten sonra üniversiteyi kazandı. Sonra dedim ki bakayım bu çünkü kendi kendime bu yatırdığım yatırımla kızımın eğitiminin giderlerini karşılayacağım. Arsayı araştırdığımda arsanın 10 milyon lira civarında bir para ettiğini öğrendim.
Evet.
Bireysel emeklilikte de biriken paranın 583 bin lira olduğunu, evet çok komik, o gün bana bir ders vermiş oldu.
Komik.
Şimdi bakın, yani yatırdığım para 2004 yılında 14 bin dolar bir bedel. Yani belki hani küçümsemek için söylemiyorum ama küçük bir para sayılır.
Evet. Ama küçük bir para sayılır tabii.
Şimdi benim kızım özel bir üniversitede okuyor şu anda. Yıllık 1 milyon lira okul ücreti var. Arsası 2 yıl önce 10 milyon lira ediyordu. Bugün o arsa herhalde 20 milyon lira civarında.
Rahat rahat bütün hayatı boyunca kullanabileceği.
Rahat rahat. Yani bütün üniversite hayatını, hatta üniversiteden sonra belki iş kurmak isterse ona da bir sermaye kazandırmış oldum.
Evet.
Yani toprak yatırımı Türkiye'de böyle. Yine bir örnek daha anlatayım size.
Evet.
Bu çok geç bir örnek değil. Bu 2017 yılında başımıza gelen bir örnek. Biz Güney Marmara bölgesinde bir bölgeyi çalışıyorduk o zamanlar. Bölgede de konuşulan hikaye şuydu: devlet hastanesi yapılacak.
Ve devlet hastanesinin yapıldığı bölgede de imar, üst ölçekli imar planlarında konut alanı, rezerv alanları oluşacaktı. O dönemde benim bir müşterim rahmetli oldu. Çok sevdiğim bir yatırımcı abim. Onun oğlu da böyle çok böyle hani şimdi bana ekrandan belki kızacaktır, belki dinliyordur. Babası çok yönetiyordu böyle şirketi. Evet. Evde kasada da şirket dışı 1 milyon dolar bir para babasının kasasında ortaya çıkıyor.
Para çıktı.
Evet. Sonra beni aradı, ne yapalım bu parayı? Ben dedim ki abi çalıştığımız bir bölge var. Gelin burada sana arsa, tarla yatırım yaptırayım sana.
Size bir arsa alalım. Tarla.
Ve bu yatırımı bekle bir süre, bir süre sonra burada değişik şeyler olabilir.
Evet.
Ve kendisine yaklaşık 600 bin dolar karşılığı oradan şeyler aldık.
Yani 1 milyon doların 600 bin dolarını aldınız.
600 bin dolara, hatta çok komik bir şey söyleyeyim.
Arsaya yatırdınız.
Bir tane de o 400 bin dolarlık rakamla da kendisine bir Range Rover Jeep aldı.
Evet. Şimdi ikisini kıyaslayacaksınız.
Evet,
Çok güzel bir örnek bu da. Evet.
şimdi Range Rover Jeep'e hala biniyor ve kızgın. Sonra bu yerde gerçekten devlet hastanesi yapıldı. İmara açıldı alan. O bölgenin en büyük müteahhit firmalarından bir tanesi bize ulaştı. Biz de kat karşılığı bir anlaşma yaptı. Hatta biz kat karşılığı anlaşma yaparken baştan 250 bin dolar da bir peşinat aldık müteahhit firmadan.
Evet.
Yatırımımız bizim 350 bin dolara düşmüş oldu. Bugün 214 tane daire sahibi arkadaşımız.
214 dairesi var.
Evet, 214 tane dairesi var.
Evet. O paranın neredeyse yarısıyla bir Range Rover aldı. O hala aynı yerde duruyor.
Aynen öyle. Evet, aynen.
O, evet.
Range Rover bugün 100 bin dolar veya 150 bin dolar yapıyordu.
Öbür tarafta 214 daireden bahsediyor.
214 tane daire, yani 2 milyon liraya satsanız bugün
Range Rover ne kadardır şu anda sizce?
150 bin dolar vardır yoktur yani 2017 model bir.
O kadar. Evet. Tabii. Para pul olmuş öbür tarafta.
Evet, yani şimdi hani Türkiye'de doğru bir emlak yatırımı uzmanıyla doğru bir doğru şeyler plan okuyan arkadaş bir danışmanla çalışırsanız bugün gerçekten Türkiye'de küçük yatırımlarla zengin olmak mümkün.
Çalışırsanız.
Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu ve buna benzer o kadar çok örnek yaşadık ki yıllar içerisinde.
Evet, bir örnek daha var. İki örnek.
Bir örnek daha anlatayım size. Bu da yine bizim şeyden iş adamları, iş insanlarının çevresinden yaşadığımız bir örneği anlatayım. Şimdi biliyorsunuz bu 3. Havalimanı projesi vardı Türkiye'de.
Evet.
3. Havalimanı projesi hep Silivri tarafı işaret ediliyordu. Orada yapılacak diye düşünülüyordu. Sonrasında biz yıllar içerisinde tabii gayrimenkulcü olduğunuz zaman bir takım plan şirketleriyle dirsek teması çalışmalarınız gerekiyor.
Tabii.
Ve yine bildiğimiz bir plan şirketi bana 3. Havalimanı'nın Tayakadın Arnavutköy bölgesinde olacağı ve haritalarla, paftalarla bir gün bana gelip böyle bir projenin burada olacağı, burada uygulanacağı bilgisini verdi.
Bilgi verdi.
O dönemde Biz işte bazı iş insanlarına yani yatırımlık bu bölgeden yerler düşünür müsünüz dediğimizde insanların belki %80'i bize inanmadılar.
Evet. Hatta kızmışlar, değil mi?
Hatta kızdılar da.
Ya oradan yer alınır mı?
Yer alınır mı, seni kandırıyorlar, sen işte güvenme, inanma, safsın, temiz bir çocuksun gibi yaklaşımlar sergilemişlerdi.
Evet.
O dönemde Türkiye'nin bilindik, çok iyi bilinen bir iş insanı bize güvendi sağ olsun ve yatırım yapmaya karar verdi. Hatta benim çok acemiliğime gelmişti. O zaman bende de bir jip vardı. Jiple köyde muhtarın yanına gidip ilk arsayı 27 liradan almıştım.
27 lira.
Liradan almıştık.
Peki.
O arsayı biz 6000 TL'den sattık sonra metrekare fiyatını.
27 liradan 6.000 TL'ye metrekare.
27 bin lira, evet, dönümü 27 bin liradan aldığımız yeri dönümünü 6 milyon liraya sattık.
Böyle bir kazanç yok. Evet. Evet.
Yani öyle düşünün. Yani burada da işte sonuç şuna çıkıyor. Hakikaten bizler aracı firma olarak değil, yatırıma yön veren bir işe evrildik yıllar içerisinde.
Yatırım danışmanı gibi çalışıyorsunuz tabii.
Evet, yatırım danışmanlığı yapıyoruz. Ya bu ve buna benzer bir sürü böyle hikaye var anlatabileceğim.
Bir örnek daha vardı.
Onu çıkaramadım şu anda.
Öyle mi?
Evet.
Peki, şimdi o zaman şunu, yani bu üç örnek bize şunu söylüyor. Diyor ki eğer yatırım yapmak istiyorsanız tabii parayı kullanmak elinizde. İstediğiniz yere yatırabilirsiniz. Dövize de yatırabilirsiniz, kripto paraya da yatırabilirsiniz, arsaya da yatırabilirsiniz, hisse senedine yatırabilirsiniz, devlet tahvillerine yatırabilirsiniz, yabancı şirketlerin hisse senedine yatırabilirsiniz. Tercih sizin ama doğru yatırım uzmanını bulduğunuz takdirde, tabii bu doğru yatırım uzmanını bulmak elbette ayrı bir şey, mesai gerektiriyor.
Evet.
Bu durumda galiba kazanç yolları açılabiliyor. Mesela siz yatırım danışmanlığı verirken, insanlara bu yatırım projelerini sunarken, ikna ederken, onları ikna etmek durumunda olduğunuzu hissediyorsunuz ve galiba o inançla konuşuyorsunuz. Mesela bu havalimanı projesi o.
Evet.
Böyle hareket etmemiş olsa, yani siz inanmamış olsanız muhtemelen o insanların hiçbirini orada yatırımcı hale getiremezdiniz.
Ya bu çok doğru. Şimdi şöyle, biz mesela Türkiye'de şu anda yani biraz bizim ofisimizin bakış açısı şu, ulaşılabilir gayrimenkuller satmaya çalışıyoruz şu anda.
Evet.
Yani mesela bu son dönemde de böyle işte cebinde 1,5-2 milyon lirası olan birilerine, çünkü bugün 1,5-2 milyon lira cebinizde İstanbul sınırlarında bir yer almanız çok zor.
Tabii.
Biz de arsa yatırımına yöneltiyoruz insanları. Fakat bu arsa yatırımını yaparken önce kendimizi alıyoruz o bölgelerden. Yani inancımızı gösteren biz.
Ha diyorsunuz ki bakın ben de aldım.
Tabii ki ya ben inanmazsam zaten satamam. Yani öyle bir de özelliğim var.
Evet.
Karakter özelliğim öyle maalesef. Dolayısıyla önce biz taşın altına kendimiz elimizi koyuyoruz. O riskleri biz kendimiz adına, çünkü bizim paramız da çok kıymetli. Yani biz de böyle gökyüzünden para yağmıyor bize de. Biz de emek vererek kazanıyoruz.
Tabii, elbette.
Ama önce kendimiz o yatırımı deneyimliyoruz. Sonra oradaki o fırsatları yakalayınca da etrafımızdaki işte birinci halkamız, ikinci halkamız, üçüncü halkamız var. Birinci halkamız dostlarımız, arkadaşlarımız, işte yakın müşterilerimiz, sonra müşterilerimiz. Bunu insanlara kazan kazan yöntemiyle anlatmaya çalışıyoruz ve o yatırıma sürüklüyoruz kendilerini. Ben cümlemin başında da şunu söyledim. Çok şükür biz 25 senelik bir ofisiz, 22 senedir fiziksel olarak aynı yerdeyim ben.
Evet.
Acarkent gibi kapalı bir bölgedeyim. Dolayısıyla o bölgede de hani herkes benim nasıl iş yaptığımı
Yani sokaktan geçen birisi gelip sizi bulamaz orada, değil mi? Evet.
tabii ki yani biz tabii bilenler ve biz hep bugüne kadar referanslı müşterilerimizle çalıştık.
Bilenler. Tabii.
En büyük gücümüz de zannedersem o. Dolayısıyla hani ben mesleğimi böyle çok severek icra eden birisiyim. Zaten hani sevmiyor olsaydım bu noktalara gelemezdik.
Tabii.
Eğer vaktimiz varsa kısacık da kitapla ilgili bir şey söyleyelim.
2,5 dakika vaktimiz var.
Evet.
Evet. Onu da kitap için.
Yani bu kitabı niye yazdım? Kitap şimdi benim 25 senelik gerçekten tecrübelerimi, aslında kitabın başlangıcı benim hayat hikayem ve birazcık da işte gayrimenkule duyduğum sevdaydı.
Evet.
Ama sonrasında hayat hikayemi belki ikinci kısma bırakıp gayrimenkul sektörü benim başladığım yıllarda böyle çok itibar gören bir meslek değildi. Naçizane biraz da belki haddimi aşıyorsam amacım biraz genç arkadaşlara hem ilham olmak hem yol göstermek.
Estağfurullah. Yol göstermek.
Bu meslekle sıfırdan bir hayat kurdum ben. Herkesi yüreklendirmekti. Dolayısıyla bir de bizim çalışma yöntemlerimizi, doğru çalışma yöntemlerini anlatmaya çalıştım bu kitapla. Umarım herkese faydası olur.
Doğru ve dürüst, değil mi? Evet.
Evet ve dürüst. Yani bizim ilkemiz zaten dürüstlük yapısı bizim ana yasamız olmasa zaten gelemezsiniz.
Tabii. Buraya gelemez.
Yani bu iş 3 yıllık, 5 yıllık bir süreçte belki yaparsınız ama böyle bir ömür veya bir 25 yıllık bir sürece bu işi yayamazsınız. Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Bir şey soracağım. Süre bitti ama konut almak için şu anda mesela momentum sizce uygun mudur? Ne zamana kadar alınabilir?
Ya bence tam zamanı Ali Bey.
Tam zaman.
Şöyle, siz de konuya başlarken faiz oranlarının, mevduat faiz oranlarının biraz aşağı geldiğinde fiyatların yukarı doğru tırmanacağı aşikar.
İfade edin.
Bugün 2 aydır da sektörde bir hareketlilik var. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi bu Temmuz ayında biliyorsunuz kira zam oranları %25 ile sınırlanmıştı. Bu kalktı.
Evet, o kaldırıldı.
Şimdi kira oranları o kadar yükseldi ki şöyle söyleyeyim, 2 yıl önce kira çarpanı dediğimiz, yani amortisman süresi dediğimiz bir gayrimenkulde 30 yılları bulurken şimdi şu Eylül, Ağustos ve Eylül'de bu rakamlar 15 yıllara vesaire geriledi. Dolayısıyla bu da bir cazibe yaratmaya başladı insanlar için. Ama bence tam zamanı, çünkü eğer faizler %30'lara %35'lere aşağıya doğru biraz gelmeye başlarsa fiyatlar bu noktada durmayacak.
Tabii çok yukarı gider.
Dolayısıyla bu dönem bence yılbaşına kadar konut ihtiyacı olan veya hani yatırım amacı güden insanlar için bu dönemi değerlendirmelerini tavsiye ederim.
Fırsat bu fırsat. Harika. Vallahi çok açık sözlü konuşuyorsunuz. O yüzden çok sevdim. Kitabınız da öyle. Zaten kitapta da bu samimiyeti görüyoruz. Çok teşekkür Hasan Bey. Kalkmayın lütfen. Hasan Can'la konuştuk. RE/MAX 7TEPE kurucusu, aynı zamanda gayrimenkul danışmanı, gayrimenkulü konuştuk. İstanbul'da tam konut almanın zamanı diyor. Çok kısa bir ara tekrar konuşacağız ama bu defa yurt dışına göndereceğiz, sizi götüreceğiz. Yurt dışında gayrimenkul alabilmenin sırlarını paylaşacağız birazdan.